Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 tane Lego Technic'le, ama pardon, 2 tane Lego Technic'le karşınızdayız. Birincisi pickup truck. Danimarka'dan geldi. 415 liraya. Bir de arkasında bir motor var. Motor hediye gönderdiler. Gördüğünüz gibi. Buraya bağlanıyor motorun şeyi. Gördüğünüz böyle. Burada vites var. Onu böyle ileri yapınca ne oluyor? Bunu böyle bu tarafa yapıyoruz. Ve arkası kalkıyor. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oda değiştirmek zorunda kaldım. Hemen şöyle bir dakika. Evet. İşte böyle kalktı arkası. Bunu şu tarafa çevirince ne oluyor? Tabii ki de böyle oluyor. Buradaki vitesi şunları indirelim. O da değiştirmek zorunda kaldığım için. Bak. Bunu şöyle yapalım. Bunu en arkaya yapınca ne oluyor diyor. Ne oluyor? Şimdi ön tarafa bak. İp uzuyor. Ama daha çok uzatmak istemiyorum ben. Böyle. Pardon arkadaşlar. Evet, oldu. Oldu. Bunu orta yapınca hiçbir şey olmuyor. Böyle işte arkadaşlar, kapısı açılıyor. Sonra burası açılıyor. Motor var ama ben uzaktan kumandası daha gelmedi elime. Gelince bağlayacağım. Onun da videosunu çekerim. Burada da ışıkları var. Öyle işte. Amortisörleri var. Bakın.
Gördüğünüz gibi böyle. Hemen bir sonraki uçak legomuza geçelim. Evet. Arkadaşlar, bu da uçak legomuz. Bunun pervanesini de yapabiliyoruz. Ama ben jetli yapmak istedim. Bu işte böyle lastikleri var. Lastikleri şu şekilde kapanıyor. Şunu şey yapıyoruz. Bir dakika. Kameram olmayınca işte böyle bir sorun. Bakın şurası var ya, orayı, tamam pardon. Bunu öyle yapıyoruz. Bozulmuştu en son. Tam kapanmıyor. Şöyle kendim elimle yapıyorum. Böyle. Şurada iki tane kol var. Bunu yapınca ne oluyor? Bunu yapınca böyle oluyor. Bakın. Bakın. Burası açılıyor. Böyle. Sonra diğer kolu yapalım. Bunu yapınca mı ne oluyor? Bunu yukarıdan göstermeliyim. Bakın bunu yapınca bir dakika. Böyle. Bakın bunu böyle böyle kalktırıyor. Kalktırıyor işte. Bunun şeyi var böyle. Kamera alınsa bir bana da. Böyle oluyor. Sonra arkasına geçelim. Şurada bir vites kolu var. Onu yapınca şu arka flapsler oynuyor. Sonra şurası oynuyor ama buraya vites gibi bir şey koymamışlar. Böyle işte. Hemen onun parçalarına geçelim. Merdivenle su basma aleti. İşte bunlar böyle. Bu basma makinesi. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Su basıyor uçağa. Buradan başlayalım isterseniz. Bu böyle geliyor. Sonra bunu şöyle, evet arkadaşlar pardon. Şunu şöyle takıyoruz. Sonra şuradakini şöyle yapıyoruz. Su doluyor ama gerçek hayatta olmuyor. Gerçek hayatta olsaydı neler yaşardı. Bunu böyle pilotun bilmesi için ama şimdi lastiklerini açayım hadi ya. Bir dakika. Evet açtım. Bunu böyle de bu durmuyor dik.
Bir takım sıkıntılar var lastiklerde. Şöyle ha oldu. Böyle biniyor, burası açılıyor. Böyle. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Sizi seviyorum ve hoşçakalın.